Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşımla video çekiyorum. Part ikisi geldi arkadaşlar. Bu sefer sesini full kısacağım. Bir önceki videoda arkadaşlar sesimiz az gelmiş zaten. Evet Eymen. E, yine Eymen'leyiz arkadaşlar.
Ee, evet. Şimdi ben yeni bir hesap açmıştım.
Arkadaşlar yeni video attım. O video sayesinde on dokuz bin abone oldum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer arkadaşlar yirmi yirmi abone gelirse özel video gelecek arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik.
Bir de ben Brawl Pass'a para yatırdığım için seri kostümü vardı. Şu dansöz serili var ya arkadaşlar. Onlardan almıştım.
Gösterecek arkadaşlar bu.
Ölmeyelim de. Ben şunu attım sana.
Şu mu? Bunun adı neydi ya?
Ben bunu gelsen Melody'yi öldürdüm. Ne? Burayı öldürdüm. Search var. Search'e dikkat.
Sözde dikkat de.
Öldürdüler zaten. Öldü.
Ben yapamayacaktım zaten. Tek başıma saldırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi burada bir tane
Biraz saldır yani. Kaç.
şimdi kaçıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşım da doğdu. Onun arkadaşları da Arda öldürebileceğim yani mesela.
Hadi yaparsın.
on üç yük olan mıydı? Dondu seri. Biz yeneriz onları. Aldım. Ulti attı. Öldürdük. Hadi yes. Öldürdük.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Birinci turu kazandık.
Şimdi çift savaşıyor.
Au.
Senin de
Arkadaşlar amacım al ay on altı bin abo <laughs> on altı bin abone diyorum. on altı bin kupa olmak. Şu an arkadaşlar böyle durum koyup devam edelim. Şuraya bir bakalım. Tamam.
bir iki dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Sen Shelly'nin kostümlerini göster.
Şimdi ben bu Brawl Pass'ta aldım. Senin kostümlerini göstereyim. İlk önce başladığım kostümlerden.
Evet arkadaşlar, birincisi bu. Bu da güzel.
Allah.
Ya bunu niye? <laughs> Ben sana yapayım.
Tamam. İlk başladığım oyunda bu vardı.
Birincisi bu arkadaş.
Şimdi bu dansöz seli.
Sonra
Turkuaz dansöz seli. Menekşe dansöz seli.
evet arkadaşlar, bunlar var. Tamam, sen şimdi Leon'u geri al. Evet arkadaşlar.
Ben ben
Evet.
ben Susi'yi alacağım. Yok.
Arkadaşlar, Eymen'in Mortis kostümü çok iyi.
Sen Mortis'le iyi oynayabiliyor musun? Ama boş. Leon'u al. Mikrofon. Tamam hadi. Arkadaşlar maça girelim. Hemen gel. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçtik.
Neyse.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları alıyoruz. Arkadaşlar az önce oyuna girdik ve ben kaydı açmayı unutmuşum. Bak sen şu yükleri almaya gidersin al.
Orada
Al onları gel. Gel gel gel. Ben şuradan adamları öldürürüm.
nasıl? Eskiden oyunda ho ho bo vardı ya arkadaşlar. O bende var hala. Allah Allah Allah. Son anda kaçtık ya.
Bak şimdi. Oraya geçeyim. Sen diğer tarafa geç. Suyun arkasına geç. Of.
Şu bazı alabilir miyiz? Hayır, ultisi var.
Dalarız dalarız. Dal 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 dal.
Ulti de bakalım.
Boş ver.
Oy bro. Ah gençler.
Yardım et, yardım et.
Ben burada bir şeyle uğraş.
Onu al onu, onu al. Kaç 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 kaç. Öbür tarafa yine kaç. Kaç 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 kaç.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kaç. Yine kafa kaybettim.
O zaman yok.
Neyse. Şu an arkadaşlar sesim daha iyi geliyor mu? Sesim biraz kısılmış da. Ben Dynamike seçmeyeceğim. Eskiden iyi oynar mıydım? Bilmiyorum. Düşük kupalı karakter seçsene. En düşük kupalı karakter. Hank.
Bazda var ama bazda hiç oynamayacağım.
Neden?
Onu on bir seviye yapmayayım.
on bir seviye yapma. Boşuna yapmış olursun.
Ya da yapmayayım. Ben hiper şarj var.
Sana Dynamike var mı? Kaç seviye?
dokuz.
Onu on bir yaptığında onu tam onu on bir yaptığında onun hiper şarjını al.
Yok sekiz.
Neden biliyor musun? Hiper şarjı çok güzel oluyor. Hem ultisi çok iyi oluyor hem de ultisiyle birlikte her yere şey dağılıyor.
Onları biliyorum zaten.
Şundan, yani bundan değil. Neyse biliyorsun. Niye buraya sıkıyorsun bekle. Bak şu yukarı sık, yukarı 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 yukarı. Adamlara sıksana bana.
Çat. Çat. Aldık bunu.
Ben aldım.
Hadi.
Evet.
Tamam devam devam devam. Tamam.
Free candy!
Yardım et, yardım et. Yardım et dedik biz.
Hadi.
Ah.
Hayır, hayır, hayır.
Neyse arkadaşlar ya. Sen Hank seçme. Arkadaşlar size iki dakika yan hesabımı göstereceğim. Bir dakika Eymen, sen bekle. Evet arkadaşlar, bu hesabımız böyle. on dokuz karakteri var. on bir maksimum arkadaşlar. Hiper şarjını alacağım bunun bazım. Arkadaşlar Edgar böyle. Frank'e daha çok kastım. Kastım derken. Arkadaşlar B'nin B byte var bende. Ee, sonra bu hesap işte böyle arkadaşlar. Hmm, bin dört yüz kupam var. İşte bu kulüpteyim yine. İşte böyle arkadaşlar. Burada çok kasmıyorum tabii. Yan hesabıma daha çok kasmayı düşünüyorum. Ve kasıyorum da. Neyse biz oynamaya devam <laughs> edelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen biz geçelim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, yirmi abonede özel bir video gelecek. Ha şunu da unutturmayın arkadaşlar. elli abonede canlı yayınlar sık sık gelecek arkadaşlar. Siz yeter ki elli abone yapın beni. Canlı yayın gelecek. Neyse arkadaşlar, hiç beklemiyor. Çift hesaplaşma aç diyoruz. Knockout hatta. Evet arkadaşlar, bir knockout oynayalım. Hmm. Hesap tanıtımı da gelecek arkadaşlar bu hesabın tanıtımı. Sonra tek başıma bir gün kasacağım bayağı arkadaşlar. Şu Amber var ya arkadaşlar, iki bin dört yüze çıkardım kredi olarak. üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz istiyor biliyorsunuz zaten arkadaşlar siz. İşte ben bir gün onu, o videoyu çekeceğim. Önce şu öldürelim şu adamları. Biz geliyoruz lan. Aha. Bak tam bana sıkarken. Ha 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 ha. Ne gitti? Aa. E, Eymen sen hiçbir şey yapmamışsın. İki saattir bekliyorum. Eymen biraz konuş konuş. Evet arkadaşlar, Eymen için anlamadım ki.
Arkadaşlar bu bölüm güzel oldu mu bilmiyorum. Arkadaşlar şu videoyu attım, siz çok beğenmişsiniz. Ben de zaten Eymen'le video çekmeyi bekliyordum. Gelecekti zaten arkadaşlar part ikisi. Eymen konuşsana.
Ee, işte güzel bir video oldu aslında.
Ya tam eski diğeri gibi güzel olmadı ama.
Ama bir şey olmaz yine de. Arkadaşlar like atın. Annesine falan like atabilir.
Öyle deme arkadaşlar.
Hı.
Sadece like atın arkadaşlar ve abone olun.
Evet.
Sizden tek isteğim bu arkadaşlar.
Ama iyi de
Ben de çok iyi olmak istiyorum arkadaşlar.
hani Brawl Stars okuma bilmeyenler yapabilir ama yine de pahalı bir şey Brawl Stars.
Evet, çok iyiydi.
İyi yendik onu. Bir maç daha, evet.
sekiz kupa. Evet, bir maçta.
Yeni görev var bende.
Evet, on beş bin yedi yüz olduk arkadaşlar. Ben on altı bin kupa olmaya çalışacağım tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ben sitemi açıyorum.
Bugün de kasıyorum.
Ender, Ender, En, Süper Ender.
Bu.
Güç puanı iyi ama. on bir.
Sen hangi karakteri kasıyorsun?
Rico.
Sen diye kasıyorum. Sende hiç mi efsanevi yok?
Var. Leon.
Ha, doğru ya.
Hiper
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ya ben niye boş şeylerle uğraşıyorum? Arkadaşlar siz bana arkadaşlık isteği atmamışsınız. Bakın şu şeyi okutun arkadaşlar. Şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar şey. Başka bir telefonla girin arkadaşlar. Ve oradan bu benim videomu izleyin. Ve ana hesabınızdan arkadaşlar bu kodu tarayın arkadaşlar. Niye yapmıyorsunuz anlamadım. Arkadaşlık isteği bana atın. Bekliyorum arkadaşlar. Hmm. İşte bir şey de diyemedim ki.
Hasan kostümü.
Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Uf. Unvanlar her savaşçı için onuncu ustalık seviyesinde açılır. Mortis. onuncu seviyeyi çıkartmam lazım arkadaşlar. Mortis'i onuncu seviyeye çıkaracağım.
Ben Edgar'ı çıktım.
Edgar'la ne alakası var ya?
I bring you the gift of darkness.
Hadi başla. Hadi.
Nasıl?
Evet arkadaşlar.
Güzel bir video oldu mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorum da yazmıyorsunuz ya.
I bring you the gift of dark.
Tekrar
Evet arkadaşlar. Yarın için yani. Yarın saat beşe kadar yirmi abone olmazsak özel video gelmeyecek.
Ben mi? Allah Allah Allah.
Slice and dice! No! My excellence is undeniable.
Ben tek mi kalmıştım la? Unuttum. Ben görmedim ki tek kaldığımı. Siz hemen ölmüşsünüz. Ben dolaştım bak. Gel gel benim taktiği kullan hemen.
My excellence is undeniable. How dare you?
Ya bir kişi bile öldüremedim.
Çok zor ya gerçekten.
Zor değil ki. Biz kötü oynuyoruz.
Şu Piper var ya zor. Çok kötü oynuyor.
My excellence is undeniable.
Oho! Hepiniz de ölüyorsunuz ya.
Ya sen de öyle.
Ne yapayım ya? Daha tek başıma kaldırsam ben ölürüm. Neyse arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Yine düştüm. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.